Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi sellem. İnşallah Ramazan okumalarımızdan bugün riya bölümünü okuma gayret edeceğiz. Zira ahir zamanda hareket felaket aslında riyakarlık da çok fazla içinde düçar olan, düşülen hastalıklardan bir tanesidir. Riyakarlık iki yüzlülük, gösteriş. Aslında orijinalinde insanın yapmadığı, toplumu ve ferdi ve sevdiği, beğendiği, takdir ettiği ve endişe ettiği, korktuğu insanlara karşı tavır geliştirmesi, ona göre hal hareketlerde, eylem ve söylemlerde bulunması demektir. Riyakarlık da buna uygun hareket etmektir. Anam babamına feda olsun Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz riyakarlığı gizli bir şirk olarak ifade etmiş. Şirk Allah'a ortak geçmek, riyakarlık. Mesela Abdullah'ı gördü, hemen böyle kendini Müslüman gibi ediyorsun, normalin dışında davranıyorsun. Abdullah Hoca, riyakarlığı konuşuyoruz. Riyakar, riya, riya, riya. Riya aynıdır. Ha, riya. Peki bizim yaptıklarımız riya mıdır değil midir ona da bakacağız. Biz birbirimizi gördüğümüzde, güzel Kur'an okuduğumuzda, birbirimizi sorduğumuzda, birbirimize sıcak muamelede bulunduğumuzda bunlar da riyakarlık mıdır değil midir? Ona da bakacağız. Ama önce çok korkmamız gereken riya, Allah korusun, Allah muhafaza etsin, kainatı halk eden Allah Azze ve Celle'nin hükümlerine ortak olmaktır. Ortak olmak gayretidir. Daha doğrusu gizli düşüncesidir. Yani bir insan riyakarlık yapmak istiyorsa Allah Azze ve Celle'nin topluma karşı senin muhabbetin ve nefretin hakimiyetini değiştirmek istiyorsun. Allah'ın hükmünün dışında sen kendi bir hüküm almak istiyorsun. Sen Allah'ın hükmünü kendi hayatını tatbik ettiğinde belki insanlar sana düşman olacaklar. Ana babam feda olsun Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e düşman oldukları gibi. Belki sahabe güzin efendilerimizi öldürmek isteyecekler, öldürdükleri gibi ve sürgün ettikleri gibi. Belki ahir zamanda heleket felaket asrında ne yaparsan yap Abdullah. Ayet-i kerime daha size sormayacağım. Çünkü ben size hafız zannediyordum. Baktım bilmiyorsunuz. Daha size sormuyorum. Onun için kendi ilmime. <laughs> Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Ayet-i kerimede Cenab-ı Allah buyurmuş. Siz dininizi değiştirmediğiniz müddetçe kafirler, yani Hristiyanlar ve Yahudiler sizi sevmezler.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم.
Değil mi? Dininizi değiştirme. Yani dinden vazgeçeceksiniz, Müslümanlıktan vazgeçeceksiniz. Onların dinine geçeceksiniz, ondan sonra onlar sizi severler. Aksi halde sizi sevmezler. Ahir zamanda heleket felaket asrında da öyledir. Biz imana bağlı, imana binaen işlemiş olduğumuz fiilleri ve eylemleri Terk etsek de onlar bizi sevmeyecekler. Mutlaka eleştirecekler. Yani hele hele bir de bu ahir zamanda eleştirme hastalığı var. İnsan böyle bir diyelim ki Mahmud'u görüyor işte. Ay Mahmud hele bak ne takmış kafasına. Böyledirse bak şey Abdullah bakıyor, ay gidi çoraba bak. Bu arada da bakıyorum. <laughs> Ne bileyim yani sen ne yapsan hastalıklı insanlar beğenmez. Ama bir insan birini de sevse diyor vay Abdullah ne güzel. Aa, çok güzel bir çorabın var. Yani bakış, nazar ve niyet mahiyet eşeğe teğyir eder. Riyakarlığa bizi sevk eden topluluklar, topluluklar bizi riyakarlığa sevk ediyor. Niye? Çünkü biz beğenilme arzusu taşıyoruz. Diyoruz ya biz böyle yaparsak bizi severler. Böyle yaparsak bizi eleştirmezler. Böyle yaparsak bizi dinlerler. Onlara göre davrandığımızda halbuki yapmamız, dinlememiz gereken kimdi? Allah Azze ve Celle'ydi. Biz de Allah'la birlikte yeni bir şey çıkardığımızdan şirki hafi oluyor. Gizli bir şirk oluyor. Halbuki emrolunduğun gibi dosdoğru ol ayet-i kerimede Resulullah diyor ya aleyhisselatü vesselam. Yani bizim Allah tarafından verilen emirleri ifa etme mecburiyetimiz ve zaruriyetimiz var. Biz topluluklar nasıl bizi beğenebilir diye dini hükümleri değiştirmeyiz. Ya muhayyer kaldığımız, serbest kaldığımız yerlerde intihap edebileceğimiz kolaylık olabilir, kolaylaştırıcı olabilir. En nihayet mümin sevilmeli, toplumun içerisinde değer verilmeli. Toplumun müminin dilinden, elinden emin olması, Müslümana güvenmesi lazım ayrı. Ama toplum bizi sevsin diye, toplum bizi beğensin diye, toplum bizi eleştirmesin diye, toplum bize adavet etmesin, bize zarar vermesin diye ilahi hükümleri değiştiremeyiz. Tercih hakkı bize bırakılmış işlerde usul geliştirebiliriz. O ayrı. Bir, farz ve vaciplerde ve şair-i İslamiye'de ve sünnet seniyenin ittibaında ve haramların terkinde riya giremez. Yani bir adam diyelim ki öğle namazı vakti geldi dese ya ben bir namaz kılıp geleyim dese diyor ne bize söylüyorsun bu riyakarlıktır. Hayır, bunun riyası olmaz çünkü bu farzdır. Yani Allah bunu açık aleni farz etmiş. Yapmak zorundasın. Gizleyebileceğin bir durumda değilsin. Ya vaciplerde yani Allah'ın zorunluluğa yakın yani vücubiyeti gerekli olan farza yakın amellerde de göstermen lazım. Bir de şair çok önemli. Şairi biz çok yapmıyoruz ama mesela Ramazan ayında tuttuğumuz oruç aynı zamanda bir şairdir biliyor musun abi? Farz şairlerdendir. Hem farzdır hem şairdir. Mesela sarık.
Şair bir insanın sana baktığında seni diğer dinlerden tefrik edecek bir nişan görmesidir. Yani sana bakıyor. Mesela ben Mahmud'a baksam Mahmud'un Müslüman olduğuna kanaat getiremem. Niye? Çünkü başındaki şair İslami değildir. Ama sana baktığımda senin muhtemelen Müslüman olduğunu düşünebilirim. Derim ya büyük ihtimal bu adam Müslümandır. Mesela e, İdris'e baktığımda bilmem çünkü kafasında hiçbir şey yok. Bir şair yok. Peki bana baktığınızda diyor bu muhtemelen ya bir medresede hocadır, Müslümandır. Niye? Diyor bu Müslümanlar böyle sarık sarıyorlar. Osmanlı döneminden kalma Resulullah'tan bu yana böyle sarık sarma kültürü bizde var. Hindularda da var ama Hindular bir sürü sararlar. Mesela bizimki gibi değil. Bizim sarık sarışımız hemen bellidir Müslüman olduğumuza. Bir insan İslam'ı sembolize eden İslami şair işaretleri yaparsa riyakarlık olmaz. Yani ben bu iyiliği yapayım, benim Müslüman olduğum belli olsun diye işlemiş olduğu fiillerde riyakarlık girmez. Ancak diyor imanı gayet zaaf imanla beraber fıtratın riyakar ola. Ancak böyle aslında imanı bir mesele beyninde yok. Aslında İslam'a, Kur'an'a ait bir muhabbeti de yok. İmanı, İslam'ı, Kur'an'ı, amelleri işlemeye dair bir teşebbüsü, bir cüreti, bir niyeti de yok. Ama toplumu gördüğü zaman hani de ben bir namaz kılayım, farz namaz ya. Ve işte ben bir kurban keseyim. Ve işte ben bir sarık sarayım. İşte farzlardan, vaciplerden ve şa şairlerden bir örnek olsun diye. Ee, ya belki şair İslamiye temas eden ibadetlerin izharları ihfasından çok derece sevaplı olduğunu Hüccetül İslam, İmam Gazali gibi zatlar beyan ediyorlar. Halbuki imanı İslam'ı, Kur'an'ı temsil etme makamında bulunduğumuz zamanlarda İslam'ı temsil edebilecek hareket, fiil, eylem, söylem ve tarzlarımız açık yapılması gizlenmesinden daha sevaplıdır. Mesela bazıları bizi kandırıyorlar. Diyorlar ki Müslüman böyle diyor, ne gerek var? İşte Müslümandır, gösteriyor, bunu yapıyor, bunu. Evet, gösteriş yapmak yanlış. Fakat insanın gözüne sokmak, işte ben Müslümanım, yaparım, kimseden korkmuyorum, ben riyakar değilim demek de bazen riyakarlık. Ona da geleceğiz. Onu da bir parça okuyacağız. Fakat Müslüman yani böyle işte göstermez, gösterir meselelerine bile girmez. Müslüman Allah'ın belirlediğini ifa eder. Der Allah böyle dem, böyle demiş, ben de bunu yaparım. Yapmakla mükellefim. Yok işte ekmeğin üzerine tereyağı döktüm, gördün riyakarlık oldu. Yok dökmedim, özledim. Ben aslında iyi bir Müslümanım. Öyle filmlere gerek yok. İslam'a faydası var mı? Yok mu? İnsanlara faydası var mı? Yok mu? Allah'ın hoşuna gider mi? Gitmez mi? Bizim için temel merkez buradır. Ama bunun dışında insanlar konuşmuş da konuşmuş. Mesela rahmetullahi aleyh İmam Gazali der ki Bir tane adam bir fiil işlese, mesela diyelim ki ben Semih üzerinden örnek vereyim. Diyelim ki ben burada Kur'an okuyacağım. Sonra desem ya neyse okumayayım. Niye okumayayım? İşte İdris sordu. Dedi acaba niye okumuyorsun? İdris sonra İdris bana der riyakar. Diyor İdris bana riyakar demesin diye ben okumadım. Aslında bu beni riyakar etti. Çünkü ben İdris bana riyakar demesin diye, yani bak ben riyakar değilim, ben iyi biriyim diye kendimi takva sahibi göstererek bir riyanın bir başka veçesini gösteriyorum kendime. Halbuki ben Kur'an okuyorum. Belki nasıl okumayabilirim? Ya İdris namaza duruyor, rahatsız olabilir. Bir başka hikmetten dolayı. Bir başka dini hikmetten. Bir başka emri ilahiden dolayı. Mesela diyelim ki ben işte sarık sarıyorum. Topluluk geldi, çıkardım. Niye çıkardım? Sarığı. Ya dedim ya burada çoğu takmamış. Ben şimdi taksam bunlar rencide olurlar. Derler acaba ya yani bizim böyle bir hacıya karşı kalp kırmamız mı oluyor? Muhabbeti bozabilir. Muhabbet daha üstte olduğu için hepsi de Müslüman olduğundan onu çıkarabilirim. Hiçbir sakıncası da olmaz. Sonra e, insanları riyakarlığa sevk, sevk eden sebepleri söylemiş. Kaç dakika etti biz başlayalım? Buna göre bugün hepimiz iftara davet. Bugün medresede kimse kalmıyor değil. Medrese bugün boş herhalde. on dakika, baş, on dakikadır başlamışız. Oo, benden belki dersin iftara on dakika var. İftara kaç dakika var peki hocam?
Bir saat kaldı.
Oho, bir saatte kıyametler kopar. <clears throat> Bir on dakika da okuyalım inşallah. Ee, insanı riyakarlığa gösterişle sevk eden sebeplerinden birincisi neymiş? Mahmut abi, iman zafiyeti. Yani bir insanın imanı zayıf olsa Allah Azze ve Celle'nin senin üzerindeki etkisine bağlıdır. Cenab-ı Allah'ın sana verdiği emir ve nehirlere senin sadakatine ve sen Allah'a güvenmenle, Allah'a inanmanla ilgili bir problem varsa o problem nispetinde insanlara gösteriş ve ikiyüzlülük yapabilirsin. Sonra hırs ve tama, zaf ve fakr noktasında teveccüh nasıl celbinin medar riyakarına vaziyet, vaziyet alınabilir. Senin gözün doymaz. Yani niye riyakarlık yaparsın? Gözün doymuyor. Kendini insanlara daha dindar göstermek isteyebilirsin. E, bu parça bugün yetiştiremeyeceğiz ama yarın riyakarlığa büyük ihtimal yarın da devam edeceğiz. Yarın biraz oraya bakalım. Sen ve bir yerde idarecisin, yöneticisin.
Sen de riyakarlık yaparsın. Daha iş yapıyorsun ki üst siyasiler, üst yöneticiler seni görsün, seni başka bir yere, daha üst yere müdür atasınlar. Sen işte güzel bir ders yapıyorsun, insanlar seni beğensin. Vay hacı ne güzel ders yaptı, alkışlayın. Allah ne der? Boş ver, Allah ne diyorsa desin. Önemli olan benim alkışlanmam, benim toplum tarafından kabul edilmem diye insanlarda bir hırs oluyor ve göz doymuyor. Daha üst yerlere beğenilme, üst yerlerde müdür olma, daha çok para kazanma. Mesela çok dindar görüneyim, insanlar bana hayır hasenet versin gibi. E bu çoğaltılabilir. Yarınki derste bir parça oralara bakmaya çalışacağız. Ve gözün doymuyor. Sürekli hem mal hem dünya hem iki taraftan da olabilir, maddi manevi de olabilir. Gözün doymuyor. Tamam, göz doymamazlığı. Alıyorsun da alıyorsun. İnsanlar seni beğeniyor. Bunu geçen derslerde söyledik. Bir de oraya girmeyeceğiz. Tamam bölümünde okumuştuk. Oraya girmeyeceğiz onun için. Ve zaaf ve fakr noktasında fakirsin, acizsin. Yani insanlar seni dövmesin kavgada. Böyle insanlar gibi davranırsın. Çetelelerde, cemaatlerde, iman İslam'ı Kur'an'ı hizmetlerde, siyasetlerde, ticaretlerde, her tarafta zayıfsın ve fakirsin. Başka taraftan sana güç zararları gelmesin veya başka taraftaki güçlerden istifade edesin diye yaparsın. Halbuki merkez neydi hocam? Allah'ın emriydi. Yani Allah'ın emrine göre davranmamız lazımken ama biz buradan oy alabilir miyiz? Seçimlerde ona bakarız. Bu adam bizim cemaate gelir mi? Bu adam bana para verir mi? Bu adam beni sever mi? Bu adam benden nefret eder mi? Bu adam beni döver mi? Bu adam bizi cezalandırır mı? Kaygılarından uzak durmalıyız. Emri ilahi onlarla çakışıyor ve çatışıyorsa çok net ve sakinet, sükunetle. Yani ben Müslümanım, kimsenin şeyini, Müslüman tartışmacı bir yapıya sahip değildir. Kavlileyn, yumuşak dille. Ayet-i kerime ne dedi? Ey Habibim, eğer sen, ey Resulüm sen etrafındakilerine yumuşak, tatlı dilli olmasaydın bunlar senin etrafından dağılır giderlerdi. Müslüman çatışmacı değildir, çakışmacı değildir, çarpışmacı değildir. İlle ki niza, iftirak, nifak, problem ortaya çıkaracak bir varlık değildir. Ama bir yerde toplum ile ve fert ile yaratıcı olan Allah arasında münasebet problemi olacaksa bizim tavrımız ve tarzımız Kur'an ve sahih hadistir. Biz Kur'an'ı ve Resulullah'ı tutarız aleyhisselatü vesselam Efendimiz. Ve sonra insanların tanınma duygusu insanı riyakarlığa sevk eder. Herkes beni tanısın, herkes beni bilsin, herkes beni görsün, herkes benden korksun da olabilir. Herkes bana doğru gelsin, herkes beni alkışlasın, herkes benimle bahsetsin, benimle ilgili konuşsun.
Ve hubbucah ben bir yerlere geleyim. Bunu eski derslerde yine işledim. Makam sevgisi. Maddi manevi olabilir. Yani ders makamı da olabilir, ailede de olabilir, dairede, iş yerinde de olabilir, okulda da olabilir. Nereye derseniz siyasetin en üst zirvesine varıncaya kadar makamlar olabilir. Sen sevilme, belli bir makamda görülme, belli bir seviyede istenilme arzusuna düştüğün anda nere talipsen onlar gibi davranmaya başlarsın. Nere talipsen. Kimin seni sevmesini istiyorsan, kimin sana değer vermesini, kimin seni alkışlamasını istiyorsan onun gibi davranmaya başlarsın. Ama biz arz ettim, Kur'an'a ve sünnet-i sahiha bağlı olduğumuz için başkası ne der? Kınayıcıların kınanmasından korkmayız. Başkasının bize vereceği cezadan korkmayız. Başkasının bizi taltifle, lütufla kandırmaya çalıştığı dünya nimetlerine de dalmayız. Peki korkmaz mıyız kimseden? Tabii korktuğumuz olabilir. Dünya talebi olamaz mı? Dünya talebi olabilir. Dünya hikmeti de olabilir. Ama bunlar bizim hayatımızı şekillendirici saik olmamalı. Asıl bağlayıcı menfez ve merkez Kur'an ve sahih hadislerdir. Bunun dışında onlara zarar gelmemek şartıyla biz de hayatımızı kontrol altına almak için ve refah seviyemizi harama günaha bulaştırmadan çevirebiliriz. Hikmetle hareket edebiliriz. Sonra <clears throat> vazife diniye itibariyle nas, nasa husnu kabul ettirmek, o makamın iktiza ettiği yüksek tavırlar ve vaziyetler hotvuruşluk ve riya sayılmaz ve sayılmamalı. Yani sen bir yerde iman-ı İslami Kur'an'ı hizmeti yapıyorsun. O iman-ı İslami Kur'an'ı hizmetleri yürütürken aslında çok komik bir şey oluyor. Gül, gülünecek bir şeyken sen orada gülsen insan diye kavata bak. Mesela bizim dersleri dinleyen insanlar genelde bize diyor ya diyor, bu ne biçim hocadır. E, böyle hoca mı olur? Ben hoca değilim bu arada. Ve hani sokak kültürüyle ders yaptığımızın farkındayım. Ama sadece sokaktan çıkmış, başkası dert sahibi olmasın diye hasbelkader böyle diyoruz ya, insanlara yazıktır, birbirimize paylaşalım diye. Ben sosyal konuşmacıyım, öyle söyleyeyim yani hoca falan değilim. Ama dini seviyorum, İslam'ı, Kur'an'ı seviyorum. Hayatımı Allah'a adamışım, adamak istiyorum. Hayatımı Resul'a adamışım. Hayatımın her hücresinde Resul'a hakim olsun isterim. Ama buradaki makam itibariyle diyelim ki bir hocanın bir konuda gülmesi geldi. Orada gülmek istiyor fakat desek ya ben şimdi gülsem, insanlar diyor ya bu ne biçim hocadır, hele bak buna da güldü ve artık o hocaya itimat etmeyeceklerse, o cemaate değer vermeyeceklerse, İslam'dan Kur'an'dan soğuyacaklarsa hoca orada geçici olarak gülmesini erteleyebilir. Ve gösteriş olmaz çünkü insanlar dinden soğuk olacak aksi halde. Ve diyelim ki bir yerde hoca cömert davranması lazım ama aslında kavat, yani hocalarda da kavatlık var biraz da. <laughs> <laughs> Bazı hocalarda, mesela hocalar genelde cimridirler. Allah'ın malını veriniz.
Ama kendileri
Ama bir ev alacağım. O ev alır. O araba alır. Kızına, karısına altın alır, para toplar. Allah'ım faiz. Vallahi paylaşmadıkça. Ya da hoca sen en son ne zaman bir milyar verdin bir fakire? Yok öyle bir şey. Genelde hocalar cimridirler. Genelde memurlar cimridirler. Genelde böyle kim kime yardım etmiş diyenler cimridirler. Cömert, fedakar, kahraman insanlar kimsenin içinde kolay kolay konuşmazlar.
orada.
Ama diyelim ki bir hoca böyle o cimrilik saatinde denk gelmiş, birine yardım edecek, etmeyecek, etmek istemiyorken baksa ki bir Hristiyan ona baktı, diyor dur bakayım bu hoca yardım eder mi, etmez mi? Hoca dese ya ben şimdi yardım etmesem bu adamlar dinden soğuyacak. Ense alıyor, yardım ediyor. Dedi yok kavat sen para vermiyordun, niye şimdi verdin? E diyor ben bu parayı vermeseydim bu adam dinden soğuyacaktı.
Gidiyor musun? Gitme gitme.
Nereye gidiyorsun hocam?
Hacı abi sizi aradılar, size ulaşamadılar. Bizim hepimizi öbür medreseden bekliyorlar iftara.
Evet, e, dedi iftara davetliyiz. Ama Semih geliyor, ben bugün bir yere davet. Bugün de yarın da bir yere davetliyim. Vallahi. Diğer medreseye çok saygılarımızı, selamlarımızı. Benim yemeğimi getirin buraya. Abla payımı getir.
İdris nereye gidiyorsun?
İdris abi bugün zaten diyorum ya kimse medresede kalmayacak.
Hacı abi ders,
Hepimiz gideceğiz.
dersi bitirsin ki ders.
Bugün he, bugün medresede kimse kalmaz.
Orada böyle yapıyor.
O tebliğde, tebliğ cemaatinin arkadaşları gelmedi mi?
Olan şeylerini
Orada var mı şeyleri?
Semih.
yok Allah.
Ha gitmişler o zaman Hacı abi.
Halala. Yok yok, hepsi bitirmedi. Altı kişi ayrıldı. Başka bir camiye mi gittiler?
Ha işte olabilir.
He, tamam. Ee, hocam son bir yerde okuyalım. Yarın e, riyakarlığa devam edeceğiz inşallah. İhfa ve havf riyadandır. Yani bir insan bir şey gizliyorsa ve korkuyorsa o da riya yapıyor. Farzda riya olmaz. Bir insan farz ibadetleri yerine getirirken işlemiş olduğu amellerde riyakarlık olmaz demiş. Bugün burada bitirelim inşallah. Yarın zaten devam edeceğiz çünkü. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala el Fatiha ma'as salat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.